Evet, aslında proje çok eski bir proje. E, limanla alakalı ilk kamulaştırma e, doksan sekiz yılında gerçekleşmişti. O zamandan e, iki bin on altı yılına kadar e, bir bekleyiş vardı. iki bin on altı yılında ilk kazma vuruldu. İşte görmüş olduğunuz gibi e, bu hale geldi. Köyümüze katkıları, e, tabii köyümüze biz en çok katkısı istihdam anlamında olmasını bekliyoruz. Çok göç verdik. doksan sekiz yılından iki bin on altı yılına kadar bayağı bir süreç geçti. Bu arada çok göç verdik. E, bu göçün geri dönmesini bekliyoruz. Tabii yerlerimiz değerlendi bunun yanında. E, belli başlı katkılar oldu. Köye gelen giden çoğaldı. E, köyümüzün adı pek duyulmuyordu. Liman sayesinde işte böyle büyük, büyük bir limanı bünyesinde barındıran bir köy olduk. Böyle bu gibi faydalar oldu. İnanıyorduk derken zaten adı üstünde Abdülhamit'in rüyası. Yani herkes buna bir hayal gibi. Ben görmem. İşte bizim çocuklarımız belki görür, torunlarımız belki görür. Böyle diyaloglar oluyordu yaşlılarla, büyüklerle. Tabii iki bin on altı yılından sonra hızlı bir çalışma oldu burada. dört yılda kısa bir zamanda liman bitirildi. Şu anda işte serbest bölge, endüstri bölgesi, geri sahası, işte Karadeniz'de doğalgaz rezervlerinin açıklanmasıyla e, gaz sahası falan kuruluyor. Bu anlamda bu hayal olmaktan çıktı. Yani göz görüyor artık. E, bazı şeyler de hızlandı. Bu sevindirici bizim için. İnşallah bundan sonra daha hızlanır. Bölgeye katkısı olur. Vatandaşlar iyi bakıyor. Tabii köyün gelişmesi anlamında, değerlenmesi anlamında e, bayağı bir şey oldu, faydası oldu. Tabii bunun en önemli şeyi çok göç verdik biz. doksan sekizden iki bin on altı yılına kadar. Şimdi yavaş yavaş göçler geri gelmeye başladı. En azından genç e, nüfusumuz artık köyden çıkmamaya başladı. Buraya göre işte e, eğitimlerini tamamlamaya başladılar. İnsanlar da planlarını, programlarını artık e, buradaki yatırımlara göre, buradaki işleyişe göre kendilerini hazırlamaya başladılar. iki bin on dört yılında muhtar seçildim. E, ikinci dönemim. E, böyle bir büyük projede bize nasip oldu diyelim. Artık e, hayal olmaktan çıktı, bizim, bizim de hayalimizdi ama e, biz de bunu gerçekleştirmiş olduk. Bize nasip oldu. İnşallah memleketimiz için, e, özellikle bu bölge için, Zonguldak Çaycuma bölgesi için limanın geri sahasındaki yatırımlar da hızlanır. Burada büyük bir istihdam olur. Bölgedeki bu açıkta kapanır diye temenni ediyorum, ümit ediyorum. Hepimize hayırlı olsun.